Karaman'da cinayet azmettiricisi firari yakalandı. Detayları ve o görüntüleri aktarıyoruz ibralacom Karaman Haber sitesinde. Karaman'da cinayete azmettirme suçundan hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası bulunan firari hükümlü yakalandı. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Cinayet Büro ekipleri, iki Kasım iki bin yirmide iş yerinde uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybeden Mehmet Öcal cinayetinin azmettiricisi olduğu gerekçesiyle hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası bulunan firari hükümlü otuz beş yaşındaki İlhan Baysal'ın Konya'nın Karapınar ilçesinde saklandığı bilgisine ulaştı. Karapınar'da bir çiftlik evine operasyon düzenleyen ekipler, hükümlü Baysal'ı yakaladı. Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirilen İlhan Baysal, emniyete götürüldü.